Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Erenköy sosyete pazarına gidiyoruz. Gezeceğiz. Karantinada sıkıldık artık. Hem yasak da kalktı yani. Gezelim dedik.
Biz de gezelim dedik. Size de gösteririz hem. Öyle otobüs bekliyoruz şu an.
E, şimdi otobüs bekliyoruz. Sonra metro ineceğiz. Daha çok işimiz var. Metro binerken de gösteririm. İsterseniz şimdi otobüse bineceğim için kapatıyorum.
Evet.
Görüşmek üzere.
Hadi geçelim.
Evet arkadaşlar, biz şimdi metroya gireceğiz. Yani otobüsten indik. Çok uzun sürmedi yani.
Evet.
O kadar uzun sürmüyor.
Yarım saatlik bir mesafe falan herhalde.
Bence yarım saatten de az. İşte şimdi Soğanlık metrosuna bineceğiz.
Evet. Hava da böyle o kadar kavurucu bir sıcak değil. Çok soğuk da değil. Ilık.
Şimdi karanlık olacak.
Aynen. Hemen elimizi çıkartalım.
Benim çantam en altında. <laughs> İşte kapatıyorum.
Bekle koymuştum.
Sayın yolcularımız, lütfen binenlere öncelik tanıyınız. Kapı kapama sinyalini duyduktan sonra araçlara kesinlikle binmek.
Şu an başladı. <laughs> Evet.
Evet. Evet, biz şimdi metrodan da indik ve yürüyoruz.
İndik ve yürüyoruz böyle pazara doğru. Ay şu an hava o kadar güzel ki. Bu videonun içeriği. Hava çok güzel. Ya da bu videonun başlığı olabilir.
Birazdan bir yerde kombinlerimizi göstereceğiz. Betül Hanımefendi öyle istedi. Çok merak ederim. Siz bence çok saçma.
Unutmuşum.
Ne?
Halbuki ben bir pazar kombini yapmıştım. Sevgili e, abonelerimiz, saygıdeğer abonelerimiz kaçırdı.
Böyle pazar kombini mi olur ya? <laughs> Gösterince diyecekler ki bu nasıl bir kombin?
Tabii ki siz e, böyle kombin yapamayacağınız için kesinlikle yapamazsınız diye düşünüyorum ben.
Evet, şu an boş boş konuşuyoruz.
Böyle kulağa gidiyor ya. Kulağıma gitti maske.
Neyse, birazdan başlatırım. Ablam bu şekilde giyindi, evet.
Öyle var. <laughs> Seni gösterelim.
Beni gösterebilirsin. Ben de böyle.
İnşallah bugün gelecek. Geldi.
Bu şekilde.
Arkadaşlar neredeyse bir yirmi yirmi beş dakika falan oldu.
Halen yürüyoruz.
Hala yürüyoruz.
Yani yürüyoruz. <laughs> Ama geldik. Şöyle göstereceğim şimdi. Şu şekilde şuradan döneceğiz şimdi. Ve gelmiş olacağız.
Burada her türlü çiçek var. Her
Evet ama ben kaktüs sordum da kaktüs yoktu. Başka yerden aldım kaktüsü.
bir keresinde ilk geldiğimde ben bu pazara devam ediyorum böyle. Dümdüz, dümdüz devam ediyorum. Sonra dedi ki annem nereye gidiyorsun kızım dedi, buradan döneceğiz.
Şurada göstereyim.
Sonra bir baktım pazar şurada. Bu kadar olur.
Burası çok kalabalık oluyor işte.
Görmüyor musun? Sigara paketini atanlar.
Kardeşim gözüm görüyor, gözüm.
Ondan sonra su içiyor, şişesini at. Gözüm görüyor. Şuradan bir daha bak.
Evet, şu şekilde size gösterebilirim. Evet. Seni arıyorum ama bulamıyorum. Önüme geçer misin? Benim o küpe alacağım yeri unutmuyorum.
Ve benim güzel pantoloncuma benim pantoloncuma gidiyoruz.
<laughs> Biri çarptı. İlk önce oraya mı gideceğiz?
Bizi oraya götürün çünkü oraya doğru gidiyoruz yani şu an.
O kadar hızlı geçiyoruz ki size video çekeyim diye.
Sen çok hızlı geçiyorsun sanki biraz.
Ben hızlı yürüyorum.
Daha yavaş mı yürüyorsun? Yavaş.
Kapatıyorum.
Şu an arkadaşlar burada ee, normalde ne modaysa bulabiliyorsunuz. Öyle bir pazar. Begüm kendi
Önemli değil.
Ne kadar?
Senin gördüğün o muydu? O çok küçük be.
Bak bir sürü.
Şu boyutu iyiymiş. Şu güzel, bir de şu.
Değil mi? Bu güzelmiş. Bu güzelmiş. Bir de bakırlı sanki var.
Bir de şunlar iyiymiş.
Sanki.
Bak. Bende şimdi bir sürü delik var ya.
Aa, çok mantıklı bir takım olmuş o.
Bu ne kadar?
Çok pahalı.
Bunlar da o zaman kararmıyor, şey yapmıyor.
Hmm.
Aa bak çok güzel parlıyor.
Başka da yok herhalde.
Bu kadar arkadaşlar.
O adam yok.
Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar.
Ben kırmızı bir tane tayt istedim, hatırladın mı?
on lira var abi, dilencilik yapma.
Ya salak mısın?
on lira var bana şimdi dilencilik. Sen gezme dedim ben. Evet arkadaşlar, şimdi ben videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Beni de çekebilir arkadan.
Seni de çekebilirim, evet. İyi hatırlattın. İyi hatırlattı. Beni de çekebilirsin dedi. O kadar çok çorapçı, o kadar çok takıcı var ki size anlatamam.
Aha, ben küpe aldım. Artık Instagram takipçi sana gidiyoruz.
Begüm'e ben çok güzel bir küpe aldır, aldırdım. Ben olmasam ne yapacak acaba?
Aldırdım mı? Şaka mı yapıyorsun? Hep aradığım küpeydi.
Evet, sen aldırdı. Ben aldırdım.
Hep aradığım küpeydi.
Allah söyledi. <laughs>
Sen niye aldın acaba?
Ben aslında Gucci markalı bir küpe istiyordum. Ama maalesef ki öyle bir şey bulamadım. Begüm, bak şey aldığımız, kılıf aldığımız yer ve çok güzel kılıflar gelmiş.
Ya reklam yapıyorum.
Telefon kılıfları. Evet arkadaşlar, şurada bizim bir kılıfçımız.
Ben aldım kılıfı herhalde, biliyorsun yerine.
Şurada bir kılıfçımız var ve kılıfçı mükö yani. Anlatabiliyor muyum? Ah, ben bu kalabalığın içine giremem. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Şurada bir küpeci daha buldum. Ben gene bir Gucci arıyorum. Gucci. Ve bulamıyorum. Begüm. Bak. Altını da varmış bunun. Ha, güzelmiş.
Bak bu da var.
Aynı şeye bakıyoruz yalnız. Yani benziyor.
<laughs> Şunu çok gördüm biliyor musun ben? Bunu çok gördüm.
Altınlısı. <laughs>
Dört.
Hani Gucci nerede? Video çekiyormuşum, şu an farkına vardım.
Güzel.
Eğer güzel olursa bir tane S S alırım. Yalnız o kadar çok kızardım ki. Bunun
Güzel, ben bunu ayarı kombinleyemem.
yeşili var. Her rengi deniyorum. Aa, yeşili çok şirin oldu ha. Değil mi?
Yeşil çok şey bence.
Aa, değil mi? Bence de çok güzel bir renk.
Kırmızıya bakayım ben bakayım.
Ve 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 sarı.
Nasıl oldu?
Kırmızı sana güzel oldu. Sarı kırmızı aşkına. Arkadaşlar bu şapkalar sadece ve sadece on beş lira. Kırmızı beş lira daha fazlaymış. Yani yirmi lira. Begüm'ün haberi yok.
Gel. Bu soru. Ama parçalarından yok.
Terlik ne oldu?
Çekiyorum ama ses vermiyorum.
Abi yandığınız yer burası mıydı kız? <laughs> Arkadaşlar burada burada burnunuzu kapatıyorsunuz.
Saçmalama. Bizden peynir kokuyor diyelim. Kendileri zeytin sevmiyor da.
Şey var. Naylon hali var, daha güzel. Ne dersin? Güzel bir detay gördüm.
Bu annemin şeyi.
Mükemmel. Kayısı var. Bu annemin şeyi.
Hmm, ben onu diyorum ya.
O kadar güzel ki meyvesi
Ay çok şirin değil mi?
Ha.
Çok beğendim.
Begüm senin şeyin.
Ya o seninki olmasın. Ben bunu çok beğendim.
Bu rengi de güzel bence. Ama bu rengi daha güzel. Beyaz ayakkabılarla.
Acaba ne kadar bu? altmış T L mi? Yazan mı acaba?
altmış lira olduğuna göre altmış lira herhalde.
Kırmızıya gene bir şey.
Kemerli şu elbise neymiş kız? Bu güzelmiş. Bu var ya beyaz elbiseyle çok güzel olur.
altmış T L. Beyaz elbiseli.
Beyaz ayakkabı demeye çalışıyorum.
<laughs> Şunu taksana.
Ve Begüm.
Şunu ben bir şey fotoğrafını çekeyim dur.
Al ben de çek.
Bir müsaade eder misin yavrum? Şuradan bir
Spor ayakkabım da var.
Aa çok şirin. Koy şimdi.
Koronavirüs.
Efendim? <laughs>
Yani kendi markamı sorgularım.
Ben hep şu tarafa gelelim dediğimde annem orada hiçbir şey yok diyor. Gel gel biz girelim. Ne var? Al sen benim biraz daha çek.
Yere bak. Benim senin kot eteklerin orada. Aa, kot etekçisi Begüm'ün. Sürekli buradan kot etek alır kendileri. <laughs> Her ne kadar saçmalama be dese de her zaman yapar bunu arkadaşlar.
Bari yalan söyle.
Gerçekten. Hoş buldum.
Videonun ismini buldum, yalan dolan.
Aha. on liralık. on liralık şeyler. Aa Begüm şu elbise tam senlik bak.
Bunu az daha mam zannedeceksin ha.
Zoom girdim bak. Zoom girdim.
Hani be?
Lila.
Hmm.
Aa bakayım tam senlik amor yazıyor.
Kaç beden?
Bir şey söyleyeyim mi? Onun altı yok. <laughs> Kesmişler. Ama yazı şeysi güzelmiş.
Bana streç film alır.
<laughs> Streç film olur diyor. <laughs> Arkadaşlar güzel parçalar var. Arayın bulun. Gerçekten. Altına üstüne getirdiğiniz zaman bir şeyler var yani. Begüm elbiseni buldum. Yok pardon, bu tişörtmüş.
Öyle değil mi? Bence gayet güzel siyah pantolon giyeceksin altına.
Begüm'ün çorapları arkadaşlar. Yeni doğan bebek.
Yalnız her şey Begüm'ün. Hiç Bekir'in yok.
Aa, bana yok bir şey. <laughs> Fakirim. Fakirin gözü kör olsun arkadaşlar. Ama bu gerçek. Çaktırmadan şuraya şöyle çekiyorum ki gözüksün.
Aa, pembe zeytin gördüm.
Pembe zeytin mi? Kaçırdım be. Tüh.
Benim o aradığım eteklerde hiç yok biliyor musun?
Maşallah herkes de Zara Topshop. Yok bilmem ne, yok bilmem şu. Zara. Ya yeter arkadaşlar. Zara'da pullu pullu, dantelli püsküllü bir şortun ne işi var?
Sana sana şu şeylerden alacağım, çoraplardan gel.
Aha benim ayakkabılarım. Çorap da o ama ha. Yalnız şu Snoopy tam benlik ama bak bunu gerçekten söyleyebilirim. Zoom giriyoruz. Ama buradaki şeyler güzelmiş. Hmm. Kalite.
Şu güzel zombiyi beğendim ben.
Kalite. Yabancı çekmiyor kendisi.
Ne?
Yabancı çekmiyor zombiye. O yüzden zombiyi beğendi. Doğa taş. Doğa taş biraz.
Doğal taşlar başından sallıyormuş ya.
Bir şey söyleyeyim. Yani sürekli hareket ettiriyoruz. Çünkü neden? Çünkü fakiriz. Tripodumuz yok. Elimizde tutacağımız şey yok.
Var o kız. Da çantanın altında, çantada.
Nerede peki?
Şuraya bakayım mı?
Çantaya bırakmış. Her şey beş lira, on lira, beş lira, on lira.
Fosfor bak.
on beş lira bir gün. Tam senlik sporda yer. Vay, bu fena değilmiş. Sporcu taytının üstüne giy çık. Kiloyla gel. Kızın elindeki çok iyi. Ana. Bir şey mi? O çok güzel.
Evet. Aa, Batur Alplik.
Onu bıraksa ben alırım ha.
Batur Alplik. Ben de alırım.
Ha, kesin alırsın. Kız niye bu da fena değil? Be Begüm şunu al bence. Begüm bunu alsana. Giyeriz.
Ben beş vereyim, sen on.
Hayır ben on lira çok fazla.
Bunun tek sorunu ne biliyor musun?
Ne?
Ön tarafı burası. Arka tarafı burası.
Yalan atma be.
Yemin ederim.
Yalanla.
Burası arkaya geliyor.
Ben önüne arkasını giyerim, arkasını önüne giyerim.
Ama çok saçma duruyor.
<laughs> Şu Always var, Always. Always yalnız. Always. Always geçen geldiğimde de vardı.
Benim aldığım yirmi dört liraya geliyor.
on beş, on beş, on beş liraya. Sadece hepsi on beş liraya bakın. Perfect Couple yazıyor.
Düpdüz bir tişört.
Oo, bu beyaz bir kotun altına mükemmel olur.
Bağlayacaksın.
Mükemmel ne, nasıl kelime? Aynı şeyin Perfect Couple'un Lion King tarzı. Bir tek böyle baskılı şeyler benim hoşuma gidiyor olamaz arkadaşlar. Batik buldum. Batik. Peki bunu evde çamaşır suyuyla yaparsın sen ha?
Ben nereye şu kenara doğru git bakayım.
Aha Begüm. Elimde hep böyle şeylere gidiyor.
Ya ne güzel tutuyorsun sen.
Açabilirsem bugün.
Kulağım şu an cızlıyor, neden? Cızlıyor yalnız.
Bağırdım kulağımda, o yüzden mi acaba? Şu da fena değil.
Bunu çok beğendim ama ben bu arkası işte.
Ben bunu çok beğendim. Ama ben bu arkası. Aa Begüm seni koymuşlar Sleepy.
Ya bir git işine ya.
Her şey sensin. Neden?
Önüne bunu giydirsene. Arkası da böyle.
Bir şey söyleyeceğim de. Bence o kadar abartma yani. Giyersin bunu şöyle arkadaşlar. Şöyle giyeceksin. Kim anlar senin önün neresi arkan neresi?
Anlar be, saçmaladın. Bir de bu düz olan güzel.
Be. Kadın aldı böyle yap. Ne ya?
Bir şey diyeceğim, kamerayı çok sallıyoruz biz.
<laughs> Sallıyoruz ama yapacak bir şey yok. Pazardayız yani. Çarpan var. Öksüre var, tıksıran var. Olabilir her şey. Şaka kız.
Böyle bir tane bir şey buldum.
Yakıştı yakıştı.
İçine beyaz bir atlet giydiğimi düşündüm.
Şu an şunlar moda kız Begüm.
Ne?
Bunlar moda ya.
Ya şaka mısın kızım sen?
Aha, aha ten rengi, aha tenim geçirme.
Anneanne şeyine benziyor.
Ama deseni güzel değil. Evet. Doğrusun. Şu rengi de fosfor Begüm, istersen bunu dene.
Seni oradan çeksin.
Aa bu ne? Korkunç bir şey. Avizenin başı gibi.
Bilmiyorum, bir şey bulmak çok zor bence. Kesinlikle Cool çözüyor. Kesinlikle budur.
Back to black.
İnandır. Allah aşkına biri bana Cool Winch'ten bunu bulabilir mi?
İçimdeki karmaşa.
Kızım bir şey bulur musun hadi?
Beynimden geçen şeyler.
Ben bunu seçtim.
Düşünceler. Ben o şeyi seçmiştim. Bu nasıl Begüm? Kız tişörtü.
Saçmalama ya. Onu seçmiştin sonra vazgeçtin.
Onu geri seçeceğim. Bulursa tabii. Bak ben bunu her yerden buluyorum. Gördün mü? Ben sana dedim.
Koy bakayım onu üstüne bir.
Kötü mü duruyor?
Bence kötü duruyor.
Neden öyle dedim bana? Kalbim kırıldı şu an.
Bunu alıp geleceğim.
Canımı sayar.
Evet şimdi ne alıyorum?
Ne o şeyle ne o şey.
Şimdi kırmızı pancar oldum. Çünkü çok sıcak. Aşırı derecede.
Saçıma bakın, elektrik. Kaç voltluk verdiler bana? Doğruyu söyleyin.
Şey neydi? Bitti. Yani gezdik bayağı. Şimdi eve döneceğiz. Aldıklarımızı gösterir miyiz?
Eve de belki bir video çekeriz. Nerede?
Belki. İşimiz belli olmaz yani sağımız solumuz. Şu an ilerliyorum boş. O sen kırmızı şapkadan vaz mı geçtin?
Param yok, param, param.
Kızım on T L değil miydi?
on beş liraydı onlar da.
Oo, on T L yapar onu.
Ben sana dedim ki ondan gidip alalım ama almadın sen.
Ben dedim ki oradan geçiyoruz. Geçince alırız dedim.
O seni zayıflatıyor.
Bak sana şuradan ayakkabı alacağım. <laughs>
Sen ne kadar harcadın bugün?
Ben bir sürü para harcadım desem yeridir. Şunlar çok güzelmiş, el işareti olan. Şu an biz Kadıköy'e geldik. Niye geldik? Bilmiyorum, geldik. Biraz oturduk. Oraya çekmedim. Niye çekmedim acaba? Hiçbir fikrim yok.
Şu tarafa doğru gel de burada biraz fotoğraf çekiniriz.
Tamam, çek beni. <laughs> Neyse biz biraz fotoğraf çekinelim, sonra geliriz. Evet, eve geldik ve fark ettik ki video kapatmayı unutmuşuz.
Videoyu kapatmayı unutmuşuz. Zeki biz.
<laughs>
Sonra eve gelip kapatalım dedik. Şu an evdeyiz ve kapatıyoruz.
Biraz karışık bir video olmuş olabilir.
Evet.
Hmm, ama çok sıcak da o yüzden.
Umarım beğenirsiniz. Yani.
Umarım beğenirsiniz aynen. Ee, abone olmayı unutmayın.
Like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı ve nasıl videolar çekmek istediğinizi yazabilirsiniz alta. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Abone olun.